Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. K P S S tarih denemelerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hazırsanız hemen sorulara geçelim. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. İlk önce siz çözün değerli arkadaşlarım. Sonra da beni dinleyerek güzel güzel not tutabilirsiniz. Hazırsanız hemen başlıyoruz. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili. Bakalım soru bizden ne istiyor? Yukarıda bazı özellikleri verilen Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? dördüncü yüzyılın sonlarında bugünkü Moğolistan'da devlet kurdular. Köktürkleri yenilince batıya göç ettiler. beş yüz altmış ikide Orta Avrupa'da büyük bir devlet kurdular. Sasanilerle birlikte altı yüz on dokuz ve altı yüz yirmi altı yıllarında İstanbul'u iki kez kuşattılar. Şimdi Ö S Y M böyle sorularda ne yapıyor? Her zaman bilebileceğiniz bir öncül ekliyor. Göktürk baskıları sonucu batıya göç eden devlet hangisiydi değerli arkadaşlarım? Tabii ki Avarlardı değil mi? Bakalım. Avrupa Hun kurucu Balamir, en parlak dönem Tanrı'nın kırbacı olarak bilinen Atilla'dır. Avarlar doğru cevabımız. Kıpçaklar Rusların Igor destanına konu oldular. Memlük ve Eyyubi ordusunda yer aldılar. Türgişler Baga Tarkan kendi adına para bastırdı değerli arkadaşlarım. Emevilerin Orta Asya'da yayılmasını engellediler. Bulgarlar İtil Bulgarları İslamiyet'i benimserken Tuna Bulgarları Hristiyanlığı benimsemiştir. Buradaki cevabımız Avarlar olacaktır. Başka bir deyişle Avarlara ne diyorlar? Juan Juan diyorlar değerli arkadaşlar. Olayı zaten biliyorsunuz. Biliyorsunuz ki e, Bumin Kağan Tölis isyanını bastırıyor. İsyanı bastırdıktan sonra Avar Hakan'ın kızını istiyor. Kızı vermeyince Bumin Kağan kendi ordusunu toplayıp Avarları batıya göçe tabi tutuyor değerli arkadaşlar. Sonrasında da birinci Göktürk Devleti kurulacaktı. İkinci sorumuz. Bu bilgilere dayanarak Karahanlılarla ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir? Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti olan Karahanlılar aynı zamanda eski Türk geleneklerini de devam ettirmişlerdir. Orta Asya'da İslamiyet'in yayılmasını sağlayan Karahanlılar da Yusuf Has Hacip, Kaşgarlı Mahmut, Ahmet Yesevi, Yüknekili Ahmet, Edip Ahmet önemli eserler meydana getirmişlerdir. Karahanlılar her ne kadar İslamiyet'i benimses, benimse, benimsemiş olsalar da değerli arkadaşlarım eski Türk geleneklerini devam ettirmişlerdir. Özellikle Karahanlılar Uygurların etkisi altında kalmıştır. Devlet yönetiminde kut anlayışını terk etmişlerdir. Böyle bir durum söz konusu değil. Kut anlayışına göre hareket ediyorlar. Ülkeyi hanedanın ortak malı olarak devam ettiriyorlar ve ikili teşkilatla devleti yönetiyorlar değerli arkadaşlar. Bakın ne diyor? İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti olan Karahanlılar aynı zamanda eski Türk geleneğini devam ettiriyorlar. Değil mi? Türk İslam kültürünün temelini oluşturmuşlar mı? Oluşturmuşlar. Orta Asya'da İslamiyet'i benimsiyorlar ve Türk İslam eserlerini ortaya çıkarıyorlardı. Orta Asya'da siyasi birliğin sağlanmasını, yani Orta Asya'da siyasi birliği sağlayan bir devlet olmamıştır. Orta Asya'da siyasi birliği sağlamış kişiler kimlerdir? Metehan ve Mukan Kağan'dır değil mi değerli arkadaşlar? O yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. Yani kısaca Türk İslam sentezini başlatan Karahanlılardır. Üçüncü sorumuz.
Köse Dağı Savaşı'ndan sonra ikinci Beylikler dönemi başlamış ve birçok küçük beylik kurulmuştur. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlış verildi? Saruhanoğulları, Manisa, doğru. Menteşe, Muğla, Osmanlı bunların hepsine son verecek. Karesioğulları, Balıkesir ve Çanakkale çevresi. Germiyan, Isparta, burada yanlış bilgi var. Karamanoğulları, Konya. Kendilerini Türkiye Selçuklu Devleti'nin varisi olarak görmüşlerdir. Ancak Germiyanoğulları nerede kuruldu? Kütahya ve çevresinde. Peki hocam Isparta'da kurulan hangisiydi? Hamitoğulları'ydı değerli arkadaşlarım. Hamitoğulları. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuz. Fazla bilgi vermedim. Bundan dolayı vermedim. Bakalım konularımızı tekrar ediyor muyuz? Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlarken izlediği yöntemler arasında gösterilemez? Savaş yapma var mı? Var. Mesela Anadolu Türk siyasi birliğini sağlama yolunda ilk adımı kim atıyor? Orhan Bey. Hangi beyliği egemenlik altına alıyor? Karesi Beyliğini. Savaş yoluyla alıyor. Tamam, bu doğru. Toprak satın alma, biliyorsunuz ki Hamitoğullarını Hamitoğulları'nın topraklarını satın alma yoluyla kendi topraklarına katıyor. Siyasi akrabalık var mı? Var. Germiyanoğullarıyla siyasi akrabalık bağı kuruyor değerli arkadaşlar. Moğollarla ittifak, bunu bırakalım. Vasiyet karşılığı Germiyanoğulları değerli arkadaşlar. Ancak Moğollarla ittifak söz konusu olmamıştır. Moğollar tarihin en yağmacı kavmi olarak bilinir. Ve bu dönemde Osmanlı Moğollara oldukça uzaktı değerli arkadaşlar. Coğrafi konumu çok iyi yerdeydi Osmanlı'nın. Şimdi gidelim beşinci sorumuza. Şöyle siz bir çözün bakalım yükselme dönemi ile ilgili. Osmanlı Devleti'nde savaşlar ve sonuçları ile ilgili aşağıdaki seçeneklerin hangisinde verilen eşleştirme yanlıştır? Tamam. Mohaç, Macaristan Osmanlı Devleti'ne bağlandı ve bundan sonraki süreçte Osmanlı-Avusturya savaşları başlayacaktı. Bu bir. Kanuni Sultan Süleyman. Turna'da Dulkadiroğulları Beyliği'ne son verildi. Yavuz Sultan Selim Anadolu Türk siyasi birliğini kesin olarak sağladı. Mercidabık, Halep ve Şam ele geçirildi. Memlükler mağlup edildi. Memlük hükümdarı Kansu Gavri savaş sırasında şehit düştü. Preveze Deniz Savaşı Akdeniz'de üstünlük Osmanlı'ya geçti. Barbaros Hayrettin Paşa, Kanuni Sultan Süleyman dönemi. İnebahtı Kıbrıs. Burada kelime oyunu yapıldı değerli arkadaşlarım. Önce Kıbrıs alınacak, sonra İnebahtı'da Osmanlı donanması yakılacak. Böyle sorulara dikkat etmemiz lazım değerli arkadaşlarım. Ama benim öğrencilerim böyle sorularda eminim ki düşmüyordur. Çünkü yorumlarda her şeyi görüyorum. Gerçekten bu sene zehir gibiler. İnşallah atanacaklar. İnşallah atanacaksınız değerli arkadaşlarım. Ben sizlere güveniyorum. Siz de kendinize güvenin. Ve soruların, soruların kolay olduğunu söylemeyin. Çalışmayan insan bunları yapamaz. Kendinize haksızlık etmeyin bence. Altıncı soruya gidelim.
Şimdi senin bu soruyu yapabilmen için tüm savaşları bilmen lazım. Bir çalışmayan biri bu savaşları yapabilir mi? Mohaç'ta ne oldu bilebilir mi? En fazla bunu bilmiş olabilir. İki saatte kazandılar. Turna Dağı bilebilir mi? Mercidabık Preveze'yi bilebilir mi? Bunlara dikkat edelim. Altıncı sorumuz. Kanuni döneminde çıkan ayaklanmalardan hangileri Mısır'a egemen olmaya yöneliktir? Şimdi dört tane ayaklanma var. Canberdi Gazali Mısır'da Memlük Devleti'ni yeniden kurmak istemiştir. Ahmet Paşa sadrazamlık verilmediği için Mısır'da isyan etmiştir. Kalenderoğlu ve Baba Zünnun Anadolu'da isyan etmişlerdir değerli arkadaşlarım. Kalenderoğlu diyor ki tımarlar haksız yere dağıtılıyor. Baba Zünnun da vergiler neden yükseldi diyor. Bunun için isyan ediyorlar. İsyanlar bastırılıyor. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Yedinci sorumuz. Beğenmeyi unutmadık değil mi değerli arkadaşlar? Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde on yedinci yüzyılda ıslahat yapılmasının gerekçeleri arasında gösterilemez? Şimdi Osmanlı on yedinci yüzyılda neden ıslahat yapma girişiminde bulundu? Niye? Osmanlı yeterince güçlü değil miydi? Neden ıslahatlar yapılmak istendi? Ekonomi bozuldu mu? Bozuldu. Niye hocam? Çünkü uzun süren savaşlar vardı. Padişah sık sık değişiyor, culus bahşişi dağıtılıyordu. Savaşlarda başarısızlıklar vardı. Mesela yirmi dört yıllık bir kuşatma vardı değerli arkadaşlar. Girit kuşatması. Milliyetçilik, ho bunu burada bırakalım. Merkezi otorite zayıfladı mı? Zayıfladı. Çünkü padişahlar yeterli donanıma sahip değildi. Devlet kurumlarında işleyiş bozuldu. Liyakatsız olanlar işe alındı. Bununla beraber rüşvet ve iltimas artmıştı. Ancak ne demiştik değerli arkadaşlarım? Tekrar edelim. on yedinci yüzyılda Batı tarzı ıslahat yok. Avrupa tarzı ıslahat yok. Milliyetçilik ayaklanmaları yok. Rejim değişmemiştir. Bunlara dikkat edelim. Tamam mı? Milliyetçilik ayaklanmaları on dokuzuncu yüzyılda başlayacak. İlk isyan edenler Sırplar olacaktır sevgili arkadaşlar. sekizinci soruya gidelim. Antlaşmalar değerli arkadaşlarım. Şimdi Rusya haklarını aşağıdaki antlaşmalardan hangisiyle elde etti? Bakalım. Karadeniz ve Akdeniz'deki Türk sularında serbestçe ticaret yapabilme, Osmanlı ülkesinde Fransız ve İngilizlere tanınan kapitülasyonlardan yararlanma. Buraya dikkat et. Prut. Umutlar yeşerdi dedik değil mi? Osmanlı'nın toprakları geri alma umutları bir hayli artıyor. Bu değil. Baltacı Mehmet'i unutma. üçüncü Ahmet dönemi. Bahçesaray ilk Osmanlı Rusya resmi antlaşması. Diğer ismiyle Çehrin.
Belgrad Osmanlı'nın gerileme dönemindeki en kazançlı antlaşmasıdır. Edirne Osmanlı'dan ayrılan ilk azınlık Yunanlılar oldu. Küçük Kaynarca doğru cevabımız. Kırım bağımsız oldu. Ortodoksların koruyuculuğu Ruslara geçti. Osmanlı savaş tazminatı ödedi ve kapitülasyonlardan faydalanma hakkı Ruslara da verildi değerli arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı, tarihin en ağır antlaşmalarından biri olarak kabul edilir. Dokuzuncu sorumuz. Osmanlı-Rus Savaşı ve Bük Osmanlı-Rus Savaşı sonucunda Bükreş Antlaşması imzalandı. Aşağıdakilerden hangisi bu antlaşmaya ait bir hüküm değildir? Şimdi bakın sevgili arkadaşlarım. Balkanlarda bir sıkıntı çıkmışsa Rusların parmağı vardır. Niye hocam? Çünkü Ruslar panslavizm politikasıyla hareket ediyorlar. Anlaştık mı? Şimdi Bükreş Antlaşması imzalandı. Prut Irmağı sınır kabul edildi. Yunanistan'ın bağımsız olması mı? Sırbistan'a ayrıcalık verildi. Unutmayın, Osmanlı tarihinde ilk defa bir azınlığa ayrıcalık verildi. Eflak ve Boğdan Osmanlı Devleti'ne geri verildi. Anadolu'da sınır savaştan, Anadolu'daki sınır savaştan önceki duruma getirilecek. Tamam. Ancak Yunanistan'ın bağımsız olması bin sekiz yüz yirmi dokuz yılıdır. Edirne Antlaşması değerli arkadaşlar. Az önce bilgisini verdim. Beni hızlı izleyenler hızlı geçmiştir. Ama iyice dinleyenler bu soruyu kek niyetine çözmüştür. onuncu sorumuz. Buna benzer soru tipleri Ö S Y M tarafından son yıllarda tercih ediliyor. Bakalım. Aystefanos Antlaşması ile kurulan Büyük Bulgar Krallığı, Makedonya, Doğu Rumeli ve asıl Bulgaristan olmak üzere üçe ayrılması aşağıdaki hangi antlaşma ile gerçekleşmiştir? Öncesinde Ruslar Aystefanos'ta Büyük Bulgar Krallığı kurulsun diyor. Niye? Eğer o krallık kurulursa ne olacak? Artık Ruslar rahatça sıcak denizlere inme politikasını güdecek. Panslavizm politikasını gerçekleştirecek ve Balkanlarda giderek güçlenecekti. İngiltere araya giriyor. Berlin'de. Arabulucu oluyor. Birazdan geleceğim. Paris Osmanlı Avrupa Devleti sayıldı. Londra Mısır sorunu çözüldü. Viyana geçelim. İstanbul, birden fazla İstanbul var. bin yedi yüz yılındaki İstanbul'u vermek istiyorum sizlere. Azak Kalesi Ruslara veriliyor. Berlin'de İngilizler arabulucu oluyor. Şimdi size bir soru. Sizce İngiltere veya Fransa çıkarları olmadan arabulucu olur mu? Olmaz. İngiltere Osmanlı'ya diyor ki bana Kıbrıs'ı ver, ben de arabulucu olayım diyor. Osmanlı da bunu kabul ediyor değerli arkadaşlar. on birinci sorumuz. Bu arada soruyu yine size bırakacağım.
Yani sürpriz. Yukarıdaki yaşanmışlıkların oluşturduğu dönemler aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Osmanlı kültür ve uygarlığı ile ilgili padişahlar konusu değerli arkadaşlarım. Siz de öyle çalışıyorsunuz değil mi? Osmanlı kültür ve uygarlığını çalışırken hemen hemen tüm padişahlar hakkında yeterli bilgiye sahip olmanız lazım. Rumeli Beylerbeyliği. Şimdi Osmanlı Anadolu'da daha güçlü olabilirdi. Ama Rumeli'ye sürekli seferler düzenliyordu. Ve ilk olarak Rumeli Beylerbeyliği kuruluyor. Peki bunu kim gerçekleştirdi? Tabii ki bunu Murat Hüdavendigar gerçekleştirecek. Değil mi? Anadolu Beylerbeyliği Yıldırım Beyazıt, Timurtaş Paşa, diğer tarafta da Lala Şahin var. Fetret devrine son veren ikinci kurucudur. O da birinci Mehmet'tir değerli arkadaşlarım. Cevabımız ne olacak? Ne güzel verilmiş bizlere. Cevabımız aşkı değerli arkadaşlar. Mesele bu değerli arkadaşlarım. Beylerbeyliği biliyorsunuz ki e, günümüz eyalet gibi düşünebilirsiniz değerli arkadaşlarım. Eyaletin başındaki kişi ise e, validir değerli arkadaşlar. Beylerbeyi günümüz vali anlamı taşıyor. Yani siz anladınız ben ne diyorum. Neyse hadi geçelim. Beylerbeyi günümüz vali. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? on ikinci sorumuz. Osmanlı Devleti'nde miri arazi denilen devlet arazi türlerinden hangisinin vergisi iltizam yolu ile mültezimler tarafından toplanmaktaydı? Kısaca diyor ki topraklar, yani iltizam toprakların iltizam topraklarından hangisi hangisinin gelirleri direkt hazineye aktarılıyor değerli arkadaşlar. Şimdi zeamet orta düzey kişilere ayrılan toprak gelirleridir. Haznedar gibi. Yurtluk sınır boylarındaki askerlere bırakılır. Ocaklık kale muhafızları ve tersane giderlerine, paşmaklık saray kadınlarına, mukata direkt hazineye aktarılır. Buraya dikkat etmemiz lazım. on üçüncü sorumuz değerli arkadaşlarım. Bu bilgilere göre Baba Ali baskını ile yargılarından hangilerine ulaşılabilir? yirmi üç Ocak bin dokuz yüz on üç günü Enver Bey ve Talat Bey'in başını çektiği bir grup İttihat ve Terakki üyesi Baba Ali'yi basarak Sadrazam Kamil Paşa'yı istifaya zorladılar. Enver Bey ardından saraya giderek istedikleri isimleri istediği mevkiye tayin edilmesini istedi. Enver Bey'in istekleri padişah tarafından da kabul edildi ve Mahmut Şevket Paşa sadrazamlığa getirildi. Oo. İttihat ve Terakki'nin gücü arttı mı? Arttı. Niye hocam? Çünkü kendi adamları geliyor. Demokratik olmayan yöntemle hükümet değiştirildi mi? Değiştirildi. Arkadaşlarımın en çok karıştırdığı nokta. Hocam Baba Ali baskınında padişah değişmedi mi? Hayır. Baba Ali baskınında hükümet değişiyor. Bakın Kamil Paşa yerine kimi getiriyorlar? Mahmut Şevket'i getiriyorlar değerli arkadaşlar. Tamam mı? Demokratik değil. Osmanlı Devleti'nin yönetim biçimi değişmiyor. Meşrutiyet devam ediyor sevgili arkadaşlarım. Yönetim biçimi ne demek değerli arkadaşlar?
Bir devletin nasıl yönetildiğidir. Mesela cumhuriyet olabilir, saltanat olabilir, meşrutiyet olabilir, meşruti monarşi olabilir. Tamam mı? on dördüncü sorumuz şöyle. Mustafa Kemal'in görevlerinden hangilerinde bulunduğu söylenebilir. Biliyorsunuz ki Mustafa Kemal ile ilgili soru geliyor. Hareket ordusunda kurmay yüzbaşıydı. Bunu biliyoruz. Şimdi Hareket ordusunun lideri kimdi? Mahmut Şevket Paşa'ydı. Anafartalar Grup Komutanlığı, Çanakkale Cephesi, Yıldırım Orduları Komutanlığı, Suriye-Filistin Cephesi. Birinci Dünya Savaşı'nda Mustafa Kemal'in katıldığı cepheleri bilmemiz lazım. Çanakkale, Kafkas, Suriye, Filistin. Çanakkale'deki cepheleri de bilmemiz lazım. Conkbayırı, Anafartalar, Arıburnu, Kireçtepe ve Seddülbahir'dir. Tamam mı? Trablusgarp'ta ise Derne ve Tobruk'tur. on beşinci soru değerli arkadaşlarım size bıraktım. Burada Nutuk'un kaç yıllarında yazıldığını bilmemiz lazım. Ne zaman başladı, ne zaman sona erdi? Mustafa Kemal tarafından yazılan Nutuk adlı eserde aşağıdaki hangi konuda bir bilgiye rastlanmaz değerli arkadaşlarım? Çözmüşsünüzdür. Sizleri yorumda görmek istiyorum. on altıncı sorumuz. Yani şık biraz fazla çeldirici değil ama yine de dikkat etmemizde fayda var değerli arkadaşlar. Buna göre Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçları hakkında aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Hem yorum hem bilgi soruları eklemek istedim. Ee, biliyorum çok fazla sayıda e, yorum alıyorum değerli arkadaşlarım. Hocam bilgi olsun diye. Merak etmeyin değerli arkadaşlar. Bilgi serisine kaldığımız yerden de devam edeceğiz. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nda savaşın sonrasında bazı maddeler bizlere verilmiş. Yenilen devletler üzerinde yaptırımlar uygulanması Avrupa'da huzursuzluğu daha da artırmıştır. Polonya, Yugoslavya, Çekoslovakya ve Türkiye gibi devletler kuruldu. Savaştan istediklerini alamayan devletlerde yeni rejimler ortaya çıktı. Sömürgecilik anlayışı yerini mandacılık fikrine bıraktı. Kalıcı barış ortamı sağlanmış mı? Sağlanamamış. Avrupa'da huzursuzluk. Milliyetçilik fikri devam etmiş mi? Etmiş. Polonya ve Türkiye açısından değerlendireceğiz. Niye hocam? Siz niye Yugoslavya ve Çekoslovakya eklemediniz? Çünkü Yugoslavya ve Çekoslovakya milliyet esasına göre bağımsız olmadılar. Bunlar çok uluslu yapıda kurulan devletler oldukları için İkinci Dünya Savaşı'na da sebebiyet verecekler. İkinci Dünya Savaşı'nın temelleri atılmış mı? Atılmış. Savaştan istediklerini alamayan devletler diyor. Kimlerden bahsediliyor? İtalya ve Almanya. Demokratik yönetimler nerede var? Ben göremiyorum. Avrupa siyasi yapısı değişmiş mi? Değişmiş değerli arkadaşlarım. Nasıl hocam? Unutma. Devletler. Bakın yeni devletler kurulmuşsa ve bazı devletler parçalanmışsa siyasi yapı değişir. Huzursuzluk varsa siyasi yapı değişir. Rejim değişmişse siyasi yapı değişir. Ama demokratik yönetimle alakalı bir durum bizlere verilmemiş. Şimdi gidiyoruz on yedinci sorumuza.
Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra ortaya çıkan ulusal cemiyetlerin kurulmasında hangisi etkili olmamıştır? Ulusal cemiyetler niye kuruldu? Milli cemiyetler niye kuruldu? Osmanlı yönetiminin işgaller karşısında tepkisiz kalması. Amasya'da ne dile getirildi? İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getiremiyordu, değil mi? Zararlı cemiyetlerin olumsuz çalışmaları, Pontus, Ermeni gibi. Wilson ilkelerine uyulmuyordu. Wilson ne diyordu? Kim nerede çoğunluktaysa kendi devletini kursun. Rumlar ne yapıyorlardı? Sürekli göç girişiminde bulunuyorlardı. Bölgede çoğunluğu sağlayabilmek için. Halkın bulundukları bölgelerin bağımsızlığını sağlamak istemesi, ulus egemenliğine dayalı yeni bir devlet kurulma sistemi yoktu değerli arkadaşlarım milli cemiyetlerde. Şimdi milli cemiyetlerin kurulma amacı, ilk amaçları nedir? Bulundukları bölgenin bağımsızlığını sağlamaktı. Tüm ulus değil. Ulus egemenliğine dayalı yeni bir devletten şu anda bahsedemezsin. Amasya'da bahsedilecek. Amasya'da bahsedilecek. Sonrasında temeller atılacak. Anlaştık mı değerli arkadaşlar? Cevabımız E şıkkı. on sekizinci sorumuz. Amasya demişken bir öğrencim sürekli Amasya sorularında yanlış yapıyor. İnşallah bu sefer yanlış yapmaz. Aşağıdakilerden hangisi bu maddeden hareketle ulaşabilecek yargılardan biri değildir? Amasya Genelgesi'nde milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Buna benzer bir soru çözdük. Tekrardan buna benzer bir soru çözmek istedim. Çünkü bu soru tipleri tercih ediliyor. Tamam mı? Hem milli egemenliğe hem de tam bağımsızlığa olan inanç var mı? Var. Milletin bağımsızlığını milletin azim ve kararı diyor. Milli mücadelede dış... Bunu bırakalım. Kurtuluş Savaşı'nın amaç ve yöntemidir. Bunu unutmayın. Biliyorsunuz ki Amasya Genelgesi'nde milli mücadelenin amacı, yöntemi ve gerekçesi belirtildi. Gerekçe vatanın bütünlüğü, milletin istiklali tehlikededir. Amaç ve yöntem bize verilen maddedir. Milli mücadelenin ihtilalci yönü. Ulus egemenliğine dayalı yeni bir devletin kurulması fikri işte burada atılıyor değerli arkadaşlarım. Saltanat yerini ulus egemenliğine bırakacak. Türk inkılabının evrensel nitelik taşıması sağlanmıştır. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı. Çünkü bu gelişme diğer mazlum ülkelere de cesaret verecektir. Dış yardım Erzurum'da dile getirildi. Ne denildi? Dış yardım alınabilir. Sovyet Rusya'ya göz kırpıldı. Ama bağımsızlığa saygı duyulacak şekilde. Tamam mı? Buna da dikkat edelim. on dokuzuncu soru. Bu tanımın aşağıdakilerden hangisinin ortam hazırladığı savunulabilir? Osmanlı hükümeti Amasya görüşmeleri ile temsil heyetini resmen tanıdı. Şimdi güzel bir yorum yapmamız lazım. Çok güzel bir yorum yapalım. Tamam mı?
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasına. Olaya açıklık getirelim. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde Misak-ı Milli kararları kabul edilince İstanbul resmen işgal edilmiş ve Mebusan Meclisi dağıtılmıştı. Böylece Ankara'da Büyük Millet Meclisi açıldı. İstanbul'un Anlaşma Devleti tarafından işgal edilmesine Misak-ı Milli kararları alındığı için temsil heyetinin tüm ülkeyi kapsar haline gelmesine Sivas Kongresi, barış görüşmelerinde temsil heyeti üyelerine yer verilmesine Amasya görüşmelerinde görüşülen bir konuydu. Amasya görüşmelerinde görüşülen, Amasya protokolünde görüşülen bir konuydu. Ama İstanbul hükümeti buna sıcak bakmıyordu. Çünkü otoritesi elden gidebilirdi. Anadolu Hareketi'ne katılım. Şimdi halk neyi düşünecek? Özellikle saltanat ve hilafet taraftarları. Diyecek ki Osmanlı Anadolu Hareketi ile uzlaşma yoluna gitmişse demek ki biz bunlara güveneceğiz. İstanbul'daki taraftarlar da saltanat ve hilafet taraftarları da nereye kayacak? Ankara'ya kayacak değerli arkadaşlarım. Yavaş yavaş ilerleyen zamanlarda. Temsiliyeti tanındı. Sonra Osmanlı Mebusan Meclisi Misak-ı Milli kabul edilecek ve sonrasında halk akın akın Anadolu Hareketi'ne destek verecektir değerli arkadaşlar. Tamam mı? yirminci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi birinci Büyük Millet Meclisi'nin varlığına yönelik çıkartılan ayaklanmalara karşı aldığı tedbirlerden değildir? Hıyaneti vataniye kanunu çıkarıldı. Devlete baş kaldıranlar vatan haini. İstiklal mahkemeleri yargılama için. Anadolu Ajansı Unutma, Yunus Nadi ve Halide Edip önderliğinde kuruluyor. altı Nisan bin dokuz yüz yirmi. Milli mücadele yanlısı fetvalar kim yayınlayacak? Rıfat Börekçi yayınlayacak. Değerli arkadaşlarım. Takriri Sukun. Ne zaman? Şeyh Said isyanından sonra. E peki Şeyh Said isyanı milli mücadele dönemi mi, Türkiye Cumhuriyeti tarihi mi? Tabii ki Türkiye Cumhuriyeti tarihi. Sevgili arkadaşlarım, çıkaran hükümet İsmet İnönü hükümetidir. Buna da dikkat edelim. yirmi birinci sorumuz. Bu bilgilere göre aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılamaz? Sakarya Savaşı'nın kazanılmasına kadar T B M M hükümeti ile siyasal ilişkilerini ölçülü bir şekilde yürüten Fransa ve Rusya Sakarya Zaferi'nin ardından T B M M hükümeti ile diplomatik ilişkilerini geliştirme kararı almış. Bu gelişmeler üzerine Sovyet kontrolündeki Kafkas Cumhuriyetleri ile Kars Antlaşması, Fransa ile Ankara Antlaşması imzalanmıştır. Bu antlaşmalar ile Doğu ve Güney cepheleri tamamıyla kapanmıştır. Sakarya Savaşı'nda Türk ordularının birden çok devlette bunu bırakalım. Bir cephede elde edilen başarı diğer cephelerin kaderini etkilemiş mi? Elde etkilemiş. Batı cephesindeki olay Doğu ve Güney cephesinin kaderini belirlemiş. T B M M hükümetinin askeri başarıları siyasal kazanımları pekiştirmiştir. Fransa ile Ankara, Sovyet Rusya ile Sovyet Rusya'nın güdümündeki devletlerle Kars Antlaşması.
İtilaf devletleri arasındaki ayrılıklar Türk ordularının başarıları sonucunda daha da artmıştır. Yani Fransa önce İngilizlerin safındaydı. Sonrasında İngilizlerden bağımsız hareket etme kararı alıyor. T B M M hükümetinin askeri ve siyasi alanda etkinlik kazanmış mı? Kazanmış değerli arkadaşlarım. Çünkü başarı var. Ama Sakarya Savaşı'nda Türk ordularının birden çok devletle mücadele ettiği yönünde bir bilgi yoktur. Sadece Yunanlarla savaşılmıştır. Tamam mı? yirmi ikinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Türk Medeni Kanunu ile Türk kadınına sağlanan haklardan biri değildir? Şimdi tek eşlilik, istediği mesleğe girebilme, resmi nikah ve boşanma hakkı veriliyor. Ama unutmayın, siyasi hak yoktur değerli arkadaşlarım. Kadınlara verilen siyasi haklar otuz yılından sonra başlayacak. Belediye, muhtar ve milletvekili seçme seçilme değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Hatta öğrencilerim şifreyi şöyle kodlamış. Belediye, muhtar, vekil. otuz, otuz üç, otuz dört. yirmi üçüncü sorumuz. Türkiye Cumhuriyeti'nde gelişmelerin oluş sırası. Ee, bazen sıralama sorularını ekleyeceğim değerli arkadaşlarım. Şeyh Said İsyanı, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, Takriri Sükun. Sevgili arkadaşlarım, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet partisidir. T C F. Tamam mı? bir. Kurulduktan sonra Şeyh Said İsyanı çıktı. Çünkü dini düşüncelere saygılı olunması gerektiğini söylüyorlar Mustafa Kemal'in yakın arkadaşlarım. Şeyh Said İsyanı'ndan sonra İsmet İnönü hükümeti tarafından Takriri Sükun çıkarıldı. iki, bir ve üç olacak cevap. Tamam mı? Sıralama sorularına dikkat etmemizde büyük fayda var. yirmi dördüncü sorumuz. bin dokuz yüz otuzda yaptığı konuşmada çok büyük bir insan, hayatımda böylesine geniş görüşlü, böylesine hükümet yönetimini bilen bir ordu komutanı görmedim. Sözleriyle övdüğü Atatürk'ü bin dokuz yüz otuz dörtte Nobel Barış Ödülü'ne aday gösteren devlet adamı kimdir? Yunanistan Başbakanı Venizelos, doğru cevabımız. Edward, İran Şahı Pehlevi, Ürdün Kralı Abdullah, Afgan Kralı Amanullah. Çoğu kişi Türkiye'yi ziyaret eden kişilerdir değerli arkadaşlarım. Ee, Ürdün Kralı Abdullah'ı, İran başına getirilen Faysal'ı, bunlar kimdir biliyor musunuz? Birinci Dünya Savaşı sırasında İngilizlerin söz verdiği Mekke Emiri Şerif Hüseyin'in oğullarıdır değerli arkadaşlar. Cevabımız Venizelos olacaktır. Türk-Yunan ilişkilerinin iyiye gittiği dönemlerde böyle bir konuşma yapıyor değerli arkadaşlar. yirmi beşinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı'na kadar olan sürede barışın sürekliliğini sağlamak amacıyla yapılan faaliyetlerden değildir? Cemiyet-i Akvam kuruldu, başkent Cenevre. Locarno Antlaşması E, Almanya'yı siyasete dahil etme çabaları. Briand Kellogg A B D ve Fransa önderliğinde kuruldu. Sürekli barış ilkesi. Litvinov S S C B önderliğinde kuruldu. Kahire İkinci Dünya Savaşı sırasında Türkiye'yi savaşa dahil etme çabalarıdır. Birinci Kahire'ye Numan Menemencioğlu gidiyor. İkinci Kahire'ye İsmet İnönü ve Numan Menemencioğlu gidiyor. İsmet İnönü diyor ki bize gereken yardımı yapın, savaşa girelim. yirmi altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi Bandung Konferansı kararlarından biri değildir? bin dokuz yüz elli beş yılında yirmi dört ülke sömürgeciliğe karşı halkların kendi kaderini belirlemesi amacıyla Endonezya'nın Bandung kentinde toplandı. Şimdi bakın, siyasi bağımsızlığa saygı, askeri ittifaklara katılmama, ikili ittifaklara girmeme, kurtuluş savaşlarını destekleme bunların temel ilkeleridir değerli arkadaşlarım. Sürekli barışı ön planda tutuyorlar ama mandacılığı ve sömürgeciliğe karşılar. Mandacılığı benimsemiyorlar. Bağımsızlığı benimsiyorlar değerli arkadaşlar. Hatta A B D ve S S C B'yi barışa davet ediyorlar. Bunlar kimlerdi? Hindistan Kralı Jawaharlal Nehru, Yugoslavya lideri Tito ve Mısır lideri Cemal Abdülnasır'dı. yirmi yedinci sorumuz. Eisenhower doktrini ile A B D dış politikasında amaçlarından hangilerini gerçekleştirmeye çalıştı? Eisenhower denildi mi? Eisenhower doktrini denildi mi değerli arkadaşlarım? Aklına Orta Doğu gelecek. Orta Doğu'daki etkinliğini artıracak. S S C B'ye karşı denge unsuru oluşturacak. Anlaştık mı? Güneydoğu Asya ülkeleri için hem Güneydoğu Asya hem Asya hem de Uzak Doğu için uyguladığı bir sistem var A B D'nin. O da nedir? SEATO'dur değerli arkadaşlar. Tamam mı? Bunlara dikkat edin. Güneydoğu Asya Milletler Birliği'ne biz ne diyeceğiz? ASEAN diyeceğiz. Cevabımız C şıkkı. Orta Doğu ile ilgili yorum yapmamız lazım. Umarım işinize yaramıştır. Beğenip yorum yapmayı unutmuyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.